Hafter'e bir büyük darbe daha, yok edildi. Libya'nın Birleşmiş Milletler nezdindeki meşru temsilcisi Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne bağlı birliklerin Mitiga Uluslararası Havaalanı çevresinde Hafter milislerine ait üç askeri aracı imha ettiği bildirildi. Libya'nın Birleşmiş Milletler nezdindeki meşru temsilcisi Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne bağlı birlikler, Öfke Volkanı operasyonu kapsamında ilerleyişi sürüyor. Ulusal Mutabakat Hükümeti birliklerinin Mitiga Uluslararası Havaalanı çevresinde kontrolü sağladığı duyurulmuştu. Doğan Haber Ajansı'nın Ulusal Mutabakat Hükümeti yetkililerinden elde ettiği bilgilere göre, gayri meşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter'e bağlı milislere ait üç askeri araç top atışlarıyla imha edildi. Libya ordusu başkentin güneyindeki Trablus Havalimanı'na ilerliyor. Libya ordusu ülkenin doğusundaki gayri meşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter'e bağlı milislerin işgalindeki Trablus Havalimanı'nı geri almak için operasyon başlattı. Libya ordusu yürüttüğü Öfke Volkanı operasyonu basın biriminden yapılan açıklamaya göre, ordu birlikleri başkentin güneyinde Hafter milislerinin işgalindeki Trablus Havalimanı'nı almak için operasyon başlattı. Topçu birliklerinin havalimanı içindeki Hafter milislerine ait üç silahlı aracı imha ettiği bildirildi. Öte yandan güvenlik kaynakları ordu birliklerinin Trablus Havalimanı'nın yakınındaki El Kayih mahallesini milislerden arındırdığını, havalimanına ulaştığı, burada Hafter milisleriyle yoğun çatışmaların devam ettiği paylaşıldı. Libya ordusu Hafter'e bağlı milislerin karşısında son dönemde pek çok askeri başarıya imza attı. Ordu birlikleri son olarak yirmi beş Mayıs'ta başkentin güneyindeki aralarında Hamza, Yermuk, Es-Savirah askeri kamplarının da yer aldığı geniş bir bölgeyi milislerden arındırmıştı. Başkentin güneyindeki bazı noktalardan geri çekilen Hafter milislerinin yerleşim bölgelerindeki konut ve yollara çok sayıda patlayıcı tuzakladığı ortaya çıkmıştı. Hafter'e bağlı milisler dört Nisan iki bin on dokuzda başkenti ele geçirmek için saldırı başlatmış ve ülkeyi şiddet sarmalına sürüklemişti. Bu süre zarfında pek çok yerleşim alanı hedef alınmış ve çok sayıda sivil yaşamını yitirmişti. Hafter milisleri altı Nisan iki bin on dokuzda başkentteki havalimanını işgal etmişti. Geri sayım başladı. İHA ve SİHA'ların ardından Türk İKHA'ları da savaşın kurallarını değiştirecek. Aselsan zırhlı muharebe araçlarına yönelik yeni teknolojileri güvenlik güçlerinin kullanımına sunmaya hazırlanıyor. Anadolu Ajansı muhabirinin edindiği bilgiye göre kara platformlarında kullanılan pek çok sistemde imzası bulunan Aselsan, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde yer alan, idame edilen ve güncel teknolojiye göre geliştirilen tank ve zırhlı araçlar başta olmak üzere tüm silahlı sistemlerini her an muharebeye hazır tutmak, geliştireceği teknolojilerle gelecek ihtiyaçların karşılanmasına öncülük etmek amacıyla çalışmalar yürütüyor. Aselsan kara platformları alanında son olarak iki önemli sözleşmede sorumluluk üstlendi.
Güvenlik güçlerinin envanterine katılacak altı çarpı altı ve sekiz çarpı sekiz özel maksatlı taktik tekerlekli zırhlı araçların komuta kontrol, haberleşme, uzaktan komutalı sarp ve nefer silah kuleleri, seyri sefer, elektro-optik ve kara radar sistemlerini içeren görev donanımları üretecek Aselsan, ayrıca envanterdeki zırhlı muharebe araçlarının modernizasyonunu gerçekleştirecek. Proje kapsamında araçlara entegre edilecek yirmi beş milimetre nefer silah sistemi ve A N S dört yüz yirmi K taktik seviye konum belirleme sistemi Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine ilk defa girecek. Kara muharebelerinin kurallarını değiştirecek. Zırhlı muharebe aracı modernizasyon projesinde ise ana yüklenici olarak görevlendirilen Aselsan, zırhlı muharebe araçları için özgün olarak geliştirdiği Nefer yirmi beş milimetre silah sisteminde de piyade sınıfının kullanımına sunacak. Aselsan sistemleri ile diğer paydaşlara ait zırh, koruma astarı, mayın koruma, otomatik yangın söndürme sistemi, kimyasal, biyolojik, radyolojik nükleer sistemi, klima gibi alt sistemleri de ana yüklenici sorumluluğunda ve tüm sistem sorumlusu olarak araçlara entegre edilecek. Proje kapsamında ayrıca insansız kara aracı uygulaması ve Pulat aktif koruma sisteminin entegrasyonu konularında öz kaynaklı olarak teknoloji gösterimi çalışmaları yürütülecek. Z M A modernizasyonu projesi, Aselsan'ın zırhlı araçların bütününe yönelik faaliyetlerin yönetiminde sorumlu olması nedeniyle özel bir yere sahip bulunuyor. Gelecek dönemde İKA'ların da insansız hava araçlarında olduğu gibi kara muharebelerinin kurallarını değiştireceği beklentisi doğrultusunda Aselsan'ın bu konuya daha fazla kaynak ve efor ayırarak özellikle ağır sınıf İKA'lar için gerekli teknolojik altyapıyı kazanması Türk savunma sanayisi açısından kritik önem taşıyor. Orta sınıf ikna için geri sayım. Aselsan, geleceğin savaş alanlarında yaygın şekilde kullanılacak uzaktan kontrol edilebilen, kendi başına karar verme ve uygulama yeteneğine sahip, her türlü koşulda görev yapabilen, değişik boyutlarda insansız sistemlerin geliştirilmesine ve üretilmesine yönelik çalışmalar yürütüyor. İnsansız hava, deniz ve kara araçları, bomba imha robotları uzun yıllardır kullanılan Aselsan, orta sınıf ikinci seviye İKA'lar içinde Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ile sözleşme imzalamıştı. Katmercilerin de platform üreticisi olduğu projeyle silahlı İKA'lar Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan çok sert Ayasofya ve Fetih çıkışı. Hadımköy Doktor İsmail Niyazi Kurtulmuş Hastanesi, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katıldığı törenle hizmete açıldı. Açılışta konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, İstanbul'un fethini işgale benzetenlere tepki göstererek, ecdadımız fethi sadece toprakların ele geçirilmesi değil, asıl gönüllerin kazanılması olarak görürdü. Fetih açmaktır. Fetih gönülleri özellikle kazanmaktır ama bunlar bunu bilmezler, dedi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ardından Hadımköy'de restore edilen Doktor İsmail Niyazi Kurtulmuş Hastanesi'ni açtı. Erdoğan İstanbul'un fethini işgal olarak tanımlayanlara sert tepki gösterirken İstanbul'un fethinin beş yüz altmış yedinci yıl dönümü coşkusu yaşadık. Son günlerde bazı kendini bilmezler çıkıp fethi işgal olarak tanımlamaya çalışıyorlar. Bunlar cahili cühela, fetih açmaktır, gönülleri kazanmaktır. Bunlar bunu bilmezler ifadelerini kullandı. Şu anda Atina'da bizim bir tane camimiz yok diyen Erdoğan, Ayasofya dini bir husumetle yerle yeksan edilmek yerine daha da güzelleştirilerek fetih hakkı olarak Müslümanların hizmetine sunulmuştur dedi. Buram buram tarih kokan bir eser ortaya çıktı. Ortaya hem buram buram tarih kokan hem de vatandaşlarımıza şifa vesilesi olacak bir eser ortaya çıktı. Profesör Doktor İsmail Niyazi Kurtulmuş gariplerin babası olarak tanınır. Doktor İsmail Niyazi Kurtulmuş, gençliğimizde şahsen tanıdığımız, desteğini ve teşvikini gördüğümüz bir büyüğümüzdür. Hadımköy Doktor İsmail Niyazi Kurtulmuş Hastanesi'nin hayırlı olmasını diliyorum. Yaklaşık bir asır boyunca bu eser asker hastanesi olarak hizmet vermiştir. Artık bu bölge yerleşim yeri haline dönüştüğü için bu binayı restore ederek şehrimizin hizmetine sunmak istedik. Ortaya gerçekten buram buram tarih kokan hem de vatandaşlarımıza şifa kaynağı olacak bir eser ortaya çıktı. Doktor İsmail Niyazi Kurtulmuş, şahsen tanıdığımız bir büyüğümüzdür. Balkan Harbi, Birinci Dünya Savaşı ve İstiklal Harbi kahramanının İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesini tamamladıktan sonra hayatını gariplerin sıhhatine adamıştır. Babam rahmetli beni İmam Hatip Okulu'na girmeden önce Niyazi amcaya teslim etti. Yine bizim köyümüzden İsmail Niyazi Bey'in okul arkadaşı, Fatih'teki yurtlarda derslerini çalışırlar, babam da yanlarına giderdi. İmam Hatip Okulu'na giderken beni Niyazi amcaya götürdü. Oğlumu size teslim ediyorum dedi. Böylece İmam Hatip Okulu'yla tanışmış olduk. İsmail Niyazi Kurtulmuş nöbetçi olduğu zaman Fatih'teki yurtta geceleri bizim yatakhaneyi dolaşır, bizim yorganlarımızı tek tek elden geçirirler. Bu şekilde bizim oradaki babalığı da ayrıca görmüş olduk. Vefatından sonra her perşembe evinin kapısına gelen pek çok kimse kendisine dua etmiştir. Merhumun ideali tüm insanlığı iyilik, güzellik, sevgi, dostluk, kardeşlik çerçevesinde birleştirmekti. İlim Yayma Cemiyeti'nin kurulmasında çok büyük katkıları vardır. Anadolu'daki yoksul ailelerin çocuklarının eğitimlerine devam edebilmeleri için ayrı bir hassasiyete sahipti. İmam Hatip okullarına ayrı sevgi beslerdi. İstanbul'un fethinin beş yüz altmış yedinci yıl dönümü coşkusunu yaşadık. Son günlerde bazı kendini bilmezler çıkıp fethi işgal olarak tanımlamaya çalışıyorlar. Bunlar cahili cühela, fetih açmaktır, gönülleri kazanmaktır. Bunlar bunu bilmezler. Ecdadımız bir yıl öncesinden başlayarak Anadolu'nun, Trakya'nın dört bir yanını önce ilmik ilmik işlemiştir. Ahlakları, bilgileri, birikimleri, çalışkanlıklarıyla hazır hale getirilen fetih bir formaliteden ibaret kalmıştır. İstanbul'u fetheden Sultan Mehmet Han bir düşman gibi değil, beklenen bir kurtarıcı gibi karşılanmıştır. Ecdadımız insanlık için hayırlı olan ne varsa sahip çıkmıştır. Ayasofya yerle yeksan edilmek yerine daha da güzelleştirilerek Müslümanların hizmetine sunulmuştur. Bizim bir asır önce terk etmek zorunda kaldığımız yerlerdeki camilerimiz ve eserlerimiz yok edilmiştir. Atina'da tek bir camimiz yoktu. Yerle yeksan edilmiştir. Sadece bu tabloya bakarak ecdadın gönlünün yüceliğini görebiliyoruz. Gerçi biz de bu emanetleri yaşatma konusunda çok başarılı olamadık, dedi.